Evet beyler, selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Akbank'tan nasıl yedi yüz elli T L para kazanılır saniyesinde onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken tek şey var. Çok basit bir şey yapacağız. Hani iki dakika içerisinde siz de yedi yüz elli kazanacaksınız, ben de yedi yüz elli kazanacağım. Hani biliyorsunuz ekonomik koşullar kötü. Hepimizin ihtiyacı var paraya pula. O yüzden hani ben de size bu videoyu çekmek istedim. Yardımcı olmak istedim. Şimdi arkadaşlar Akbank'ı indiriyorsunuz. İlk önce Akbank hesabınız olmayacak. Hemen Akbank indiriyorsunuz. Benim ekranda gördüğünüz kod var burada. Ben bunu açıklamaya da yazacağım. Yorumlara da yazacağım. Akbank'a kayıt olurken davet kodu kısmına en başta bu kodu yapıştıracaksınız. Bakın bu kodu yapıştırmazsanız siz de yedi yüz elli T L kazanamazsınız. Ben de yedi yüz elli T L kazanamam. Bu kodu yapıştırıp kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Normal hesap açıyorsunuz, yani kredi kartı falan hiçbir şey yok. Normal hesap açıyorsunuz. Akbank I B A N'ınız oluyor. Normal Papara gibi düşünün. Veya farklı kullandığınız bir banka gibi düşünün. Hani parayı aldıktan sonra hesabınızı kapatabilirsiniz. Onda da sıkıntı yok. Hemen benim davet kodumu girip kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra benim açıklamada bıraktığım Instagram'ıma gelin bana mesaj atın. Eğer paranız yoksa, bir T L'niz yoksa. Çünkü hesap açtıktan sonra hesabınıza bir T L bir göndermeniz gerekiyor. Yani bir para girişi olması gerekiyor. Yani benim davet kodumu girdiniz. Akbank'a kayıt oldunuz. Her şeyi açtınız. yedi yüz elli T L paranın size de bana da gelmesi için sizin o yeni açtığınız hesapta benim bir T L para göndermem gerekiyor. Yani sizin hesabınızda eğer bir T L yoksa ben yardımcı olacağım. Benim davet kodumla kayıt olduktan sonra her şeyi tamamladıktan sonra bana hemen Instagram'dan yazın. Ben hemen I B A N'ınıza bir T L parayı göndereyim. Akbank I B A N'ınıza bir T L parayı göndereyim. Siz de saniyesinde yedi yüz elli T L para kazanın. Ben de yedi yüz elli T L para kazanayım. Evet arkadaşlar bu kadardı. Daha böyle şeyler olursa ben size atmaya devam edeceğim. Geziyorsunuz, tozuyorsunuz, manitayla buluşuyorsunuz, onu bunu yapıyorsunuz, iftardan sonra akıyorsunuz. Paraya ihtiyacınız oluyor. O yüzden beyler göstermek istedim. Hani yaparsanız ben de çok mutlu olurum. Siz de mutlu olursunuz. Ben de elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım beyler.